Defendemos bem como equipa, mas também havia pouco a defender.
Bence biz iyi takım olarak iyi bir defans yaptık. Ama çok da bir şey yaratmadı Benfica.
Mas aquilo que fizemos, fizemos, fizemos bem, parámos, parámos contra-ataques, bloqueámos uh, as saídas, eles tiveram bola durante alguns uh, períodos porque punham muita gente atrás e não é fácil jogar tantos jogadores altos para pressionarem alto, mas
Ama yaptığımız iyi bir şeydi. İyi defans yaptık. Kontratakları durdurduk. Ve onların çıkışlarını bloke ettik. Bazı dönemlerde çok topa sahip oldular çünkü çok arkadalardı. Ve uzun oyuncuları çok fazla pres yaptırmak biraz zor ama yine de
foi um jogo sem perigo, foi um jogo em que não houve um único ai com uma bola que se aproximasse da nossa, da nossa Eu não quero muito pensar em Lisboa, quero mais pensar em sábado, e sábado é já daqui a, daqui a três dias.
tehlikesiz bir maç oldu. Çok büyük bir tehdit olmadı bizim kalemizde. Ben Lizbon'u çok düşünmek istemiyorum. Ben cumartesiyi düşünmek istiyorum. Ve cumartesiye şurada üç gün var.
Mas obviamente que em Lisboa o Benfica terá um, uma atitude diferente, uma ambição diferente.
Ama tabii ki de Lizbon'da Benfica farklı bir davranış davranışa sahip olacak.
É, é básico, se ganharem passam, é, é básico.
Bu çok normal. Eğer kazanırlarsa geçecekler.
Mas para nós também é básico.
Ama bizim için de çok normal.
Se ganharmos, passamos.
Eğer kazanırsak geçeceğiz.
Não precisamos ganhar quatro a zero, nem cinco a zero, nem, nem três a zero como o Nice precisava de, de ganhar.
dört sıfır kazanmamız, beş sıfır kazanmamız gerekiyor, gerekmiyor ya da üç sıfır kazanmamız gerekmiyor. Nice'in gibi. Nice'in üç sıfır kazanması gerekiyordu.
É aberto.
Tur hala ortada.
Aberto. No passado perdemos aqui com o Glasgow Rangers dois zero e, e quase passávamos.
Geçen sene burada Glasgow Rangers'a kaybettik.
Não quero comparar o Rangers com o Benfica, mas uh,
Ve neyse ki geçiyor, neredeyse geçiyorduk. Glasgow'u Benfica ile karşılaştırmak istemiyorum ama hala hayattayız.